Outlast nedir? Outlast bir gazetecinin mal gibi Deliler Hastanesi'ne girmesi sonucu oynadığımız bir oyundur. Peki bizim itsnotpikachu Outlast oynarsa ne mi olur?
Oğlum biz manyağız ha. Hani bok mu var amına? Biz niye gidiyoruz ki, bok mu var? Hani bir şey sormak istemiyorum ve sorgulamak da istemiyorum. Bizi niye çağırırsın buraya? Ben niye geliyorum? Hani karımı çocuğumu alıp gezme gitmek varken ben buraya gelip Deliler Hastanesi'ne gidip video kaydı alıyorum. Niye? Gerek yok. Boş yere gidiyorum. Dur bekle. Buna olmuyor neyse.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Amına koyayım seni. Aç lan kapıyı. Arkanı döneceğim biraz. Geleceğim, bekle bekle. Ananız.
1 lira var mı be abi?
Sıkır sıkır sıkır. Abi adama götten girmişler bu arada. Abi hayırlı işler. Buradan gideceğiz. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var. Buna güvenlik falan. Ne yazıyor orada? Abim iyi misin? Abimin gözleri... Abim görebiliyor musun? Kaç bu? Abi kaç bu? Görebiliyor musun? Ağzını sikeyim senin. Ağzını yavşayım. Uy. Selamünaleyküm gençler. Hayırlı işler. Ne yapıyorsunuz ya? Uy. Sen ne yapıyorsun lan? Selam. Ananı sikeyim, o ne lan? Nesin oğlum sen? Açalım hemen. Ana kapıları aç diyor. Lan! Bize bakan adam.
Dolandırıldım da.
Orospu. Ne? Ne? Uy, dombili geldi. Öf. Öf. Bu ne oğlum? Bu göt ne bu göt? Öf. Ha dal yarrak. Alırsın bunu. Kol gibi alırsın bunu.
Ne oluyor lan?
Gel gel. Gel lan buraya gel gel. Gel gel.
Senin kafanı s**.
Kaçtım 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 kaçtım. Ah. Alırsın bunu. Oo monitör gitmiş lan. Ah.
Kim lan bu?
Hayda. Çek beraber çek. Ama ya. Titrek. Titrek Hüseyin titrek.
Göreceksin. Abdülhamit'i savundun. Hello.
Aa, aa.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Adam bıçağı taktı ya lan. Adam bıçağı taktı bana. Abi şu var. Gel.
Götünüzün amına dayarım sizin de kafanı amına koyduğumun adamı beni delirtme.
Gel baba gel. Gel. Nasıl çıkacağım oraya? Komik mi? Ha? Komik mi? Ha? Her hayır o kanal kapanır bunun yüzünden. Rastgele girdim. Görmedi. Görmedi. Ananı sikeyim.
1 lira var mı be abi?
Ananı. Nereden biliyorsun benim orada olduğumu ya? Of şunu bir döndürsün ben su içeyim be.
Evet. 36,5 numara. Güzel. Ben çıkmam. Baba çok zor çıkmam benim. Adam bize nah çekti lan. Hayırdır hacı? Phoenix Dark Lord'un montaj videolarından sonra son hali. Sana artık fazla yüklenmeyeceğim editlerde, kusura bakma. Aç lan kapıyı. Kır ya, sıkıntı yok. Babanın kapısı sanki. Bye. Alırsın bunu, alırsın.
Senin ne işin var burada? İş konuşuyorduk da.
Has siktir. Oğlum birinden kurtulalım derken birine denk geldik lan. Çık. Hadi. Mouse kaydı. Nasıl geliyor? Abi ne yapıyorsun sen? Girdim. İçeri girdim, içeri girdim, içeri girdim, içeri girdim. Geldi. Abi burada değilim abi. Abi burada değilim. Siktir git. Siktir git. Lütfen siktir git. Gitmiyor bu arada, onu fark ettim ha. Gidiyor. Ben buranı nasıl kaçacağım çok merak ediyorum. Bas. Kaç.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Korkmadım. Çok sade geldi adam. Kelle paça, çorba. Abim senin %85'in yok. Hayırdır ya?
Merhabalar.
Casper yapma Casper. Casper yapma, Casper yapma, Casper yapma, Casper yapma. Oğlum bize şimşek falan çakmasın lan şimdi. Sonra bize deli falan oluruz. Oğlum bizim hala da bak sorguladığım şey, niye hala buradayız? Ya ne gerek var?
Lan orospu çocuğu.
Bak şu an oradan çık. Biz şu an buradan çıkmıştık kanki. Efendim abi buyur, anlamadım, söyle. Adam içinden geçiyor resmen. Ama bak ben kusura bakma ya. Özür dilerim. Yanlış bir şey oldu. Ya, kusura bakma. Biraz bak o sağ tarafa yap, sağ tarafa, sağ tarafa. Şu sağ tarafa yap bak. Adam gözümün önünde çekiyor resmen ya.
Selamun aleyküm, yine ben geldim.
Neyse. YouTube için bu kadar diyelim. Hoşçakalın.